Son aylarda tırmanan fiyat artışları ve enflasyon geniş emekçi kesimlerin alım gücünü düşürdü ve bugün Türkiye'nin temel meselesi pahalılık, bugün Türkiye'nin temel meselesi geçim derdi oldu. Bugün Türkiye'de geçinebilmek gerçekten emekçilerin en temel sorunudur. Pahalılığın, bu fiyat artışlarının panzehiri ise ücretlerin ve emek gelirlerinin artırılmasıdır. Türk lirasının hızla değer kaybettiğini ne yazık ki hepimiz aslında izlemekte bile zorlanıyoruz. Dolar kurunu takip etmek bile zorlaştı. Bugün söylediğimiz bir rakamın yarım saat sonra, 2 saat sonra bir hükmü kalmayabiliyor. Dolayısıyla yaşanan bu kur artışı karşısında hepimizin yoksullaştığı bir süreci yaşıyoruz ve asgari ücret yılın en düşük, 15 yılın en düşük düzeyine geriledi. Asgari ücret üzerindeki bütün vergi ve kesinti yükü kaldırılmalı. Kesinti yükü başta sosyal güvenlik prim desteği olmak üzere hazineden karşılanmaktadır. Ve tabii sadece asgari ücret için değil, bütün ücretlerin asgari ücret kadar tutarı tümüyle vergi dışı bırakılmalı ve kesinti yükü hazineden karşılanmalıdır diyoruz. En düşük emekli aylığı asgari ücret düzeyinde olmalıdır ve diğer emek gelirlerindeki artışlar asgari ücret artışının altında kalmamalıdır. Gerek yoksulluk sınırı, gerek gıda fiyatları artışı, gerekse ekonomik büyüme dikkate alındığında 2022 yılında asgari ücret net 5200 lira olmalıdır diyoruz. 4 kişilik bir ailenin asgari geçim şartlarını belirleyen yoksulluk sınırının Kasım 2021 itibariyle 10.200 lirayı aştığı, Aralık'ta bunun daha da artacağını öngörerek bu nedenle 2022 yılı asgari ücreti en az net 5200 lira olmalıdır diyoruz.
Şimdi Türkiye'de çok yüksek oranda bir enflasyon olduğunu biliyoruz. Enflasyonun ücretli çalışan kesimi derin bir şekilde yoksullaştırdığını da biliyoruz. Çünkü enflasyon dediğimiz şey paranın satın alma gücünün zayıflaması, aynı miktar parayla daha az mal ve hizmet almak demek. Dolayısıyla 2022 yılından itibaren ücret geliri elde edenlerin ücretlerinde yoksullaşmalarının önüne geçecek, yani onların refahını azaltacak seviyenin üzerinde refahlarında artış sağlayacak bir ücret artışının yapılması gerekir. Ben burada şunu özellikle vurgulamak isterim. Biz Türkiye'de asgari ücreti çok sık ve derin olarak konuşuyoruz. Haklı olarak bu konu konuşuluyor. Çünkü Türkiye'deki çalışan nüfusun büyük çoğunluğu Ya asgari ücret seviyesinde ya da asgari ücrete çok yakın seviyelerde gelir elde ediyor. Yani bizim asgari ücret diye bahsettiğimiz gelir seviyesi aslında ücretli çalışanların ortalama gelirine dönüşmüş durumda. Bizim Türkiye'de ağırlıklı olarak konuşmamız gereken konulardan bir tanesi bu gelir dağılımındaki bozulmayı ortadan kaldıracak, yani ücretli çalışanların milli gelirden aldıkları payı artıracak politikalar üzerinde kafa yormamız gerekir. Normalde asgari ücret giriş seviyesinde bir çalışana uygulanması gereken ücret olması gerekirken bugün iyi üniversiteden mezun, kalifiye, çok iyi donanımlara sahip genç insanlara önerilen ücret seviyesine dönüşmüş durumdadır. Bizim bu gelir dağılımındaki bozulmayı da takvimimize alıp konuşmamız gerekir. Fakat maalesef Türkiye'de güncel sorunlarla o kadar uğraşmak zorundayız ki bu kök sorunlar olarak adlandırdığımız işte gelir dağılımındaki bozulma gibi sorunları biz gündemimize alıp bunları konuşamıyoruz. Bakın size iki tane veri paylaşacağım. Bunlar TÜİK'in en son açıkladığı milli gelir verilerinde yer alan sayılar. Ücretli kesimin, yani çalışan kesimin milli gelirden aldığı pay 2021 yılının, yani içinde bulunduğumuz yılın ikinci çeyreğinde birinci çeyreğe göre bile düşmüş. Yani 2021 yılı içerisinde bile milli gelirin dağılımında, gelir dağılımında bir bozulmanın olduğunu görüyoruz. Ücretli çalışan kesimin yaratılan katma değerden aldığı pay %34'ün altına düşmüş. Bir önceki sene %39 seviyelerindeymiş. Yani bu gelir dağılımındaki bozulmayı bizim konuşmadığımız sürece asgari ücret bu sene yüklü oranda zam yapıldı. Ama bu refah artıran bir şey olmayacak ki. Biz ortalama ücreti nasıl yukarı çıkarabiliriz? Çalışan kesimin nasıl refahını artırabiliriz? Bunu da konuşmamız gerekiyor. Fakat ben şunu da çok iyi anlıyorum. Çalışan kesimin büyük çoğunluğu bu geliri elde ettiği için herkesin gözü kulağı Aralık ayında açıklanacak, Aralık ayı sonunda açıklanacak asgari ücret seviyesidir. Çünkü doğrudan onların gelirini ya da refahını etkileyen bir şey. Bunun yüksek oranda olması gerekir. TÜİK, DİSK'in açıklamış olduğu 5200 lira seviyesi bence oldukça makul. Yani 5200 lira bile yetersiz çünkü yani 4 kişilik bir ailenin 5200 lirayla bu yükselen enflasyon ve hayat pahalılığı döneminde nasıl hayatta kalacaklarını bilmiyorum ama bugünkü seviyenin epey üstünde bir seviye olduğu için de şimdilik makul sayılabilir. En son yani dün yapılan faiz indirimi kararından önce bir önceki enflasyon raporunda bile Merkez Bankası yıl sonu için öngördüğü enflasyon tahminini yukarı yönlü revize etti, artırdı. Dünkü faiz indirim kararıyla birlikte bunun biz çok daha hızlanacağını biliyoruz. Dolayısıyla enflasyon yüksek çıkacak.
Alınan kararların yüksek enflasyonun da etkisi var. Çünkü hem kurları çok ciddi bir şekilde yukarıya itti bu faiz indirim kararları. Son iki toplantıda 300 baz puan indirildi. Son üç toplantıda 400 baz puanın üzerinde bir indirimden, 400 baz puanlık bir indirimden bahsediyoruz. Dolayısıyla alınan kararların bu sonucu vereceği hepimizin tahmin ettiği, bildiği bir şey. Fakat ilginç bir biçimde bizim, yani bu asgari ücret görüşmelerine referans olarak kullanılan enflasyon oranı TÜİK tarafından açıklanan enflasyon oranı. Bu enflasyon oranının gerçeği yansıtmadığına ilişkin geniş halk kesimlerinde çok ciddi bir kanı oluşmuş durumda. Çünkü markete gittiğinde, pazara çıktığında, arabasına yakıt aldığında maruz kaldığı fiyat artışlarının TÜİK tarafından açıklananın çok üstünde olduğunu biliyor. Dolayısıyla bizim referans olarak, bizim derken bu görüşmelere katılanların kullandığı enflasyon oranında ciddi şekilde sorgulanması gerekir. Çünkü gerçek bunun çok daha üzerinde. Farklı kuruluşlar ve kurumlar tarafından açıklanan enflasyon oranları olduğunu biliyoruz. Bunda bazıları TÜİK'in neredeyse iki katına varan oranlardan bahsediyorlar. Dolayısıyla biz hangi oranı esas alarak artışı temellendireceğiz? Eğer TÜİK'in oranını esas alacak olsak bile bu gerçek enflasyonu yansıtmadığı için refahta ciddi anlamda bir artışa yol açmayacaktır. Onu esas alarak belirlenecek olan ücret seviyesi. Dolayısıyla gerçekleri kabullenip vatandaşın refahını artıracak politikaları hayata geçirmek gerekir. Aksi takdirde zaten derinleşmiş olan yoksulluk daha derinleşerek yaygınlaşarak devam edecektir diye düşünüyorum. Cumhurbaşkanı'nın böyle bir görüşe sahip olmasında normalde benim açımdan bir sakınca yok. Cumhurbaşkanı bir görüşe sahip olabilir. Bu yanlış da olabilir. Yani herhangi bir konudaki görüşü gibi. Bu da yanlış olabilir ama o fikre sahip olabilir. Türkiye'deki sorun bu görüşün, yani Cumhurbaşkanı sahip olduğu bu görüşün politikaya dönüşmesinde. Yani Merkez Bankası Cumhurbaşkanı'nın bu görüşünü alıp faiz oranlarını ona göre belirliyor. Şimdi sadece görüş olarak kalsa sorun değil de bu görüşün politikaya dönüşmesinin faturalarını ödüyoruz. Bakın bütün dünya yükselen enflasyonu gündemine almış, bununla nasıl mücadele edebileceğini, nasıl dizginleyebileceğini konuşuyor. Dünyanın her tarafında işte Amerika'da da bu konu konuşuluyor, İngiltere'de de konuşuluyor, Almanya'da da vesaire. Peki bizim dışımızda dünyanın geri kalanı yükselen enflasyonla mücadele etmek için ne yapıyor? Faiz oranlarını artırıyor. Bunun örneklerini bu hafta da gördük. <clears throat> Önümüzdeki dönemde de göreceğiz. Şu anda en sık konuşulan konu Amerikan Merkez Bankası Fed'in varlık alımlarını ne zaman iyice sınırlayacağı ve faiz artımına ne zaman gideceği. Hatta enflasyonun 6.2 açıklanmasından sonra ve bunun kalıcı olduğunun anlaşılmasından sonra belki Fed'in 2022'nin ortasını beklemeden bile faiz artımına gidileceği konuşuluyor.
Bu örneği niye veriyorum? Dünyanın geri kalanı, bizim dışımızdaki bütün ülkeler enflasyonla mücadele etmek için faizleri artırırken biz enflasyonla mücadele etmek için, tırnak içerisinde kullanıyorum bu ifadeyi çünkü amacım bu olduğu söyleniyor, faizleri indiriyoruz. Ya biz yanlış yapıyoruz ya da dünyanın geri kalanı yanlış yapıyor. Ama ulaştıkları sonuçlar açısından baktığımızda bizim yanlış yaptığımız gayet açık. Dolayısıyla uygulanan politika Cumhurbaşkanlığının hayal ettiği sonucu ortaya çıkarmayacaktır. Çünkü gerçeklik bunun tam aksini bize söylüyor. Faiz indirimlerinden sonra yaşanan kur artışlarını gördük. İşte bugün de 11 lira 10 kuruş seviyesinin üzerinde bir dolar kurundan bahsediyoruz. Bunun enflasyon olarak bize yansıyacağını tahmin etmemiz gerekmiyor. Fiil olarak yaşıyoruz. Bugün akaryakıt fiyatlarına işte 50 kuruş civarında zam yapıldı. 50 kuruş deyince kulağa az geliyor. Çünkü liranın bile değerinin olmadığı bir yerde 50 kuruştan bahsetmek çok önemsizmiş gibi gelebilir. Ama oransal olarak baktığımızda benzin fiyatlarına Ankara'da bu gece %8 zam yapılıyor. Tekrar edeyim mi? %8. Diğer zamları göz ardı ederek konuşuyorum. Sadece bir gecede yapılan zam. Önümüzdeki hafta yine zamlar olacak. Takip eden haftalarda yine olacak. Merkez Bankası'nın sitesinde bulunan yayınlarda bile döviz kurundan enflasyona geçişkenliğin nasıl olduğuna ilişkin akademik çalışmalar var. Bunun böyle olacağını hepimiz biliyoruz. Madem uygulayacağınız faiz politikası kurları yukarı doğru itecekse, kurlar da enflasyonu yukarı doğru itecekse, enflasyon belasını faizleri indirerek bu vatandaşın omuzlarına nasıl kaldıracaksınız? Bunun hiçbir akademik göstergesi yok. Teorik karşılığı yok. Ama maalesef bizim mevcut yönetim modelimizden dolayı biz bunu politik olarak hayata geçirip vatandaşa ağır faturalar çıkarıyoruz.